Gel gel gel.
Ay kıyamam, ay kıyamam, ay
Gel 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 gel.
Daha çok.
Bu kış şartlarında pandemi sürecinde kelle koltukta gezen, iş başında olan Kütahya'nın yardım melekleri kim? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşım kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı engelli kardeşlerimiz de ihtiyaç sahipleri için kullanılacaktır. Bunu lütfen unutmayın. Pandemi ve soğuk kış şartları nedeniyle onlar da yardım ellerinin uzatılmasını bekliyorlar. İşte o yardım eli Kütahya Hayvanseverler Derneği üyeleri ve hayvanseverler tarafından minik dostlarımıza kar demeden, kış demeden, soğuk demeden, pandemi demeden, virüs demeden el uzatıldı. Kütahya Hayvanseverler Derneği iş başında. Yiyeceklerin ve toprağın üzerini karla örtülmesi nedeniyle açlıkla karşı karşıya kalan hayvanlara güçlükle az da olsa elde ettikleri yiyecekleri ulaştırmaktan kaçmıyorlar, kaçınmıyorlar. Yiyecek ve gıda temin ettikleri bir sürü işletmenin zor durumda olması ve kapanması nedeniyle Kütahya Hayvanseverler Derneği bu kış şartlarında pandemi sürecinde Kütahya ve çevresinde yaşayan hayvanlar zor durumdalar. Yardım elini beklemekteler. Çağrımız odur ki vatandaş olarak marketlerden ve işletmelerden temin ettiğiniz ya da kendi imkanlarınızla satın aldığınız yiyecek ve mamaları Kütahya Hayvanseverler Derneği'ne ulaştırmanız ya da makbuz karşılığında maddi destek sunarak Hayvanseverler Derneği vasıtasıyla sokak hayvanlarına mama ve yiyecek alınması konusunda yardımcı olmanızdır. Kütahya'da yaşayan bireyler olarak kapımızın önüne su ve mama koymakla da yaşadığımız soğuk hava ve kış şartları, pandemi süreci nedeniyle yaşam mücadelesi veren açlıkla ve susuzlukla karşı karşıya kalan sokak hayvanlarına da yardım elinizi uzatmış olacaksınız. Unutmayın ki veren el alan elden üstündür. Ayrıca H G Haber YouTube kanalı olarak da geçirmiş olduğu çok önemli ve ciddi rahatsızlık nedeniyle minik dostlarından, hayvanseverlerden ve bizlerden uzun süredir ayrı kalan Kütahya'nın hayvanseverlerin ve minik dostlarımızın melek annesi Sunay Birsen hanımefendiye de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor. Acil şifalar diliyoruz.